Dostlar, herkese selamlar. Bugün 20 Kasım 2025 Perşembe hafta ortası bültenine hoş geldiniz. Öncelikle bir teşekkür ve bir rica için tekrar başlamak istiyorum. Önceki videoma ilginiz gerçekten muazzamdı. Onun için teşekkür ediyorum. En çok izlenen videolarım arasına girdi. Bu video için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar diyerek hemen başlayalım. Çünkü gündem çok hareketli, konuşulacak birçok konu var. Evet arkadaşlar, çok klasik Fear and Greed Index ile başlayalım. Fear and Greed Index'te hala Extreme Fear'dayız. 11 puandayız. Dün de buradaydık. Dünkü kapanışta bakın. 11 puan. Nvidia bilançosu da muazzam geldi. AI Bubble söylentileri biraz rafa kalktı. Ama niye hala buradayız? Bu kadar korku var piyasada diye sorduğunuzdan adım gibi eminim ama dün Space yayınında da bahsettik. Şu anda piyasayı etkileyen birçok konu var ve bunların birçoğu hala belirsiz. O nedenle piyasada belirsizlikleri sevmediği için bu kadar da çok konu olunca Extreme Fear'dan bir türlü kurtulamıyoruz. Bunlardan birisi dün gelen haberlerden en önemlisi hatta. Çalışma Bakanlığı'nın açıklamasına göre Ekim ayı istihdam raporu açıklanmayacak arkadaşlar. Shutdown dolayısıyla bunu iptal ettiler. Bu da tabii şu anda Fed üyeleri için en önemli konu neydi? İstihdam konusuydu. Çünkü olmayan bir veriye göre önemli bir karar almak istemiyorlar açıkçası. 25 baz puan indirim, yani eğer burada beklenti dışında bir istihdamda toparlanma varsa bu sefer enflasyonu tekrar hortlatır mıyız korkusu Fed üyelerinin birincil korkusu. Aslında inmesi gerektiğini hepsi düşünüyor ama bilinmeyen bir datayla ilgili de çok fazla elleri de aslında evet oyuna gitmiyor gibi görünüyor. Bu nedenle zaten Fed Rate Monitor'da da bakın %78'e çıktı Aralık ayı faiz indirimi olmama olasılığı. Bakalım, ben hala biraz umutluyum. Çünkü bugün ekonomik takvimimize de geçelim. Yine istihdamla ilgili önemli veriler gelecek. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerini bugün karşılayacağız. Bence bugün çok çok önemli faiz indirimi açısından. Eğer istihdamda bozulma nezdinde bir veri seti gelirse istihdam raporları ile ilgili, verileriyle ilgili, o zaman yine Fed üyelerinin fikirleri biraz değişebilir ve yarın öbür gün buradaki oranları farklı görebiliriz diye düşünüyorum. Ancak beklenti dahilinde, hatta beklentiden iyi veriler gelirse istihdamın iyileştiğine yönelik, o zaman Aralık ayı faiz oranı indirimi tabii ki suya düşer diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dün Nvidia bilançosunu karşıladık. Yine güzel bir bilanço getirdi. Beklentileri aştı. Guidance'da da yukarı revizeler geldi. Ancak bence bu zaten çok önemliydi. Onun yanında bir de Nvidia'nın yaptığı açıklamalar içerisinde A100 çiplerinin, 6 yıl önce yolladıkları A100 çiplerinin hala olması gereken randımanda ve full kapasite çalışabildiğini açıklamışlar. Bu da biliyorsunuz Burry'nin amortisman tezini artık çöpe attı. Hatta bazı şirketler 4-5 yıl hala ekonomik ömrüyle amorti ediyorlardı. Onların bile yükseltmesine sebep olabilecek bir açıklama olabilir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, Donald Trump Epstein dosyalarını açılmasını imzaladı dün. Bakalım burada da yeni bir konu bizler için oluşuyor görüntüsünde. Trump burada bir risk mi aldı yoksa siyasi bir manevra mı yapıyor? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çünkü adının geçtiği söylentileri var. Ya adı geçmiyor ya da farklı şekillerde geçiyor. Bunu da önümüzdeki günlerde görüyor olacağız arkadaşlar. Gelin hemen grafiklerimize geçelim. Bunlarla başlayalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde şu son iki günü saymayacak olursak 50 günlük ortalamanın altında önemli kırmızı hacimli mumlar aldık ve piyasa zayıftı. Dün aslında dünkü bu Ekim ayı istihdam raporunun açıklanmaması haberiyle ciddi anlamda bir geri çekildik ama Nvidia beklentisi ve sonrasında da Nvidia raporunun iyi açıklanmasıyla birlikte önceki günü yutan bir mumla günü kapattık. Bu olumlu bir işaret. Hacim de hemen hemen aynı, ortalamanın da üstünde. Bugün de bu beklentinin devamıyla düşen kırılımına kadar geldik ve en önemlisi 50 günlük ortalamanın üzerindeyiz. Ama tekrarlıyorum, kapanış önemli. Yani burası bir iğne olarak kalmamalı. Buraya çarpıp tekrar dirence dokunup tekrar geri gelirse yine de dikkatli olmakta fayda var. Bugün de zaten bahsettim, çok çok önemli veriler var. Verilerin saatlerine de bakalım hemen tekrardan. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve tarım dışı istihdam 16.30'da geliyor. İşsizlik oranı da yine 16.30'da geliyor. Yani 16.30'da tahminime göre ya buradan geri döneceğiz ya da burayı kuvvetli kıracağız gibi duruyor. Ama tabii ki bir beklentiye göre hiçbir pozisyon almadığımı da sizlere söylemiş olayım. Benim şimdiki oyun planım ne olacak? Şu anda yaklaşık %55 hisse, %45 nakitteyim. Ama buna rağmen de son iki günde portföy güzel para kazandırdı. Şu anda benim yapacağım iş kapanışa doğru bakacağım. 50 günlük ortalamanın altındaysa bir parça daha alım yapacağım. Eğer düşenin de üstündeyse bir hatta bir buçuk parça daha alım yapacağım artık. Çünkü tehlikeler de benim için geçti demektir. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Eğer burada ne aldığımı ya da hangi stratejiye göre ne kadar yüzdelerle hisselere girdiğimi görmek istiyorsanız arkadaşlar çok soruyorsunuz. Ama bunları Trend Kulübü'nde anlık paylaşıyorum nedenleriyle birlikte. Eğer gelmek isterseniz sizi oraya da bekliyorum. Bence en azından bir aylık denemekte fayda olduğunu düşünüyorum. S&P 500'e geçelim arkadaşlar. S&P 500'de de gayet güzel 50 günlük ortalamanın üstünü attık. Bugün burada 6751 önemli direncimiz 50 günlük ortalamanın üstünde. Eğer bu bölgenin üstünde kapanışlar gelirse, buradaki bakın high bölgemiz, swing high bölgemiz üstünde kapanışlar gelirse burada da rahatlarız. Zaten Nasdaq düşeni kırar üstünde kapanış yaparsa bu da muhtemelen 6750 üstünde kapanışlar yapacak. Bugün önemli noktalarımız en azından 50 günlük ortalamanın üstünde kapanışlar yapmamız lazım.
Evet, Russell 2000'e gelelim. Russell 2000'de de bakın burada bir kırmızı mum, doji mum ve yeşil bir mum. Zaten şurada bir dönüş işareti dün aldık. Bu 100 günlük ortalamanın üstünde olsaydı çok daha şık olacaktı ama bugün şu anda 100 günlük ortalamanın üstündeyiz. Ancak 2379'a da bakın tam oraya temas gelmiş, yaklaşayım. Oraya takılmışız. 2379-2380 üstündeki kapanışlar çok güzel olacaktır Russell 2000 içinde. Evet, VIX'te bir geri çekilme var arkadaşlar. Şu anda piyasa açık mı? Açık değil sanırım. Dünkü. Bu muhtemelen bugün açıldığında VIX 22 dolar altında göreceğiz. Şu anda endeksler çok kuvvetli çünkü. Burada da 22.58 dolar destek. Aşağıda ise 200 günlük ortalama 19.58'de. Hemen Mag 7 şirketlerine geçelim. Apple'la başlayalım. Apple bakın bu bölgeyi konsolide ediyor demiştik. Yükselen trendini çok hafif aşağı kırdı ancak hemen üstünde tekrar kapanışı yaptığı için çok ufak bir ihlal var. Ancak aşağıda kapanış yapmadığı için zaten bir problem yok. Bugün de endeksin iyi olacağı beklentimiz var. Umarım öyle de devam eder ve kapatır. Tekrar buradan bir tepki alabilir. 277 dolar önemli direncimiz. Eğer 277 dolar üstünde kapanışlar gelirse kanal dirençlerini artık konuşmaya başlarız. O da yaklaşık 290-295 dolar aralığını konuşmaya başlarız Apple için. Evet, Amazon'a geçelim. Amazon dün aslında fena olmayan bir mum bıraktı. Çekiç mum bıraktı. Hacim fena değil. Tabi endeks toparlayınca o da toparladı. Yatay pozitif kapanış yaptı. 223 dolar önemli desteği buranın, önemli direnci buranın üstündeki kapanışlarda önemli. Ancak yukarıda 50 günlük ve 100 günlük ortalamamız yakın. Asıl Amazon için geçilmesi gereken bölge 228-230 dolar bölgesi diyebiliriz. Evet, Google'a geçelim arkadaşlar. Google biliyorsunuz Gemini Pro 3'ü tanıttı ve dün çok güzel bir yükseliş yaptı. Çünkü herkes tarafından da açıkçası beğenildi. O nedenle zirve üstü kapanış dün geldi. Bakın hacim de gayet güzel. Bugün bakalım endeks bozmazsa artık daha yukarı hedeflerimize gideceğiz. Benim artık buradaki kısa vadeli hedefim 314-315 dolar civarı. Burası Fibonacci direncimiz. Aşağıda ise desteğimiz bugün için yaklaşık 286-287 dolarlar yükselen trendin desteği. Evet, Meta'da güç kaybı devam ediyor arkadaşlar. 200 günlük ortalamanın altına attığından beri yaklaşık ne kadar düştü? Tabii benim de elimde var ama çok problem etmiyorum çünkü uzun vadeli ufak ufak alımlar yapıyorum. %12.50 düşüş gelmiş. Burada önemli desteğimiz 580 dolar. 580 doları dün zaten neredeyse test etmiş. 581 dolardan dönmüşüz. 595 dolar ise ilk önemli direncimiz. Bugün en azından bu bölge üstünde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Ancak burada önemli bölgemiz 630 dolar. 630 dolar üstünde kapanışlar görmeden 200 günlük ortalamaya da çok yaklaşamayacağız gibi duruyor.
Microsoft'a geçelim arkadaşlar. Microsoft burada bakın ikili tepe yaptıktan sonra aslında şöyle büyük bir kanal olarak da düşünebiliriz burayı. Kanalın desteğine hemen hemen geldi. Çok hafif de dün altında kapanış yaptı. %1.35'lik kayıpla günü kapattı. Bugün yine 488.70 bölgesi önemli destek bölgesi demek istiyorum. Çünkü çok az altında kapanış yaptığı için destekte kapanış yaptı diyebiliriz. Eğer buranın altında kapanışlar yapmaya devam ederse aşağıda 469-470 dolarlar artık potada diyebiliriz. Evet, dünün yıldızı Nvidia zaten bakın kapanışı düşeni kırarak yaptı. Hacimli bir düşen kırılımı vardı. 50 günlük ortalamanın da hemen üstünde bir kapanış yapmıştı. Güzel bir bilançoyla da dün önemli yükselişler sağladı aftermarket'ta. Bakalım bugün nerelere gelecek? 195 dolar ilk direncimiz, üstünde ise 203 dolar sıralı direncimiz olacak. En önemli desteğimiz artık burada 50 günlük ortalamamız. Tesla'ya geçelim arkadaşlar. Tesla'da da şu bölge önemli demiştik her zaman. 417 dolarla 466, 477, 470 dolar arasına sıkışmıştı. Bu bölge aşağıya kırıldı. Sonra buraya teyide geldi. Düşen teyidine geldi. Bu teyidin bozulması lazım yükselişe tekrar başlayabilmesi için. Yani 418 dolar üstünde kapanışlar Tesla için bir an önce gerekli. Yok burası fake olarak kalması için. Eğer o bölge üstünde kapanışta gelirse ilk hedefi 433 dolar 50 günlük ortalaması olacaktır. Hemen çok sorulan hisselere geçelim. Palantir'le başlayalım. Palantir 50 günlük ortalamayı takip ediyorduk hep biliyorsunuz. 50 günlük ortalamanın altında kapanışlar geldi. Hatta 100 günlük ortalamanın da altında kapanışlar geldi. O nedenle Palantir'de zayıflık devam ediyor. Bugün yine önemli desteğimiz 163.20 dolar bölgesi olacak burası. İlk direncimiz ise 169.50-170 dolar civarı olan 100 günlük ortalaması biliyorsunuz. Burry'nin burada short pozisyonları, daha doğrusu put opsiyonları var. O nedenle bunu da takip ediyor olacağız. Şöyle bir düşenimiz var. Bu düşeni de kırmadan çok da niyetli olmamak gerekiyor açıkçası. AMD'ye geçelim. AMD'de de düşeni bakın bu şekilde. 224 dolar desteğinin altında kapanış gelmiş ama bugün bakalım Nvidia'nın iyi bilançosuyla, hatta umarım iyi gelecek istihdam verileriyle, yani bizim işimize yarayacak istihdam verileriyle buradan bir yükselişe tekrar başlayabilir mi? Yine de bu düşen kırılmadan çok pozisyon almamakta fayda var. Bu arada bu şirketin nezdinde şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bunu konuşuyorken bu bölgelerdeyken ilk göstergeniz endeks olmalı. Yani endeks teknikte rahatlama geldikten sonra gidip şirketlerde tekniklere bakın. Çünkü atıyorum AMD burada düşeni kırar, kapanışı da yapar. Ama endeks 50 günlük ortalamanın altında kapanış yaptıysa bu bölgenin fake breakout olarak kalma ihtimali artar. O nedenle önce endeks rahatlasın, sonra hisselerde teknik analize bakarak işlemlere girin diye düşünüyorum. Ben o şekilde yapmayı planlıyorum.
Micron'a girelim arkadaşlar. Micron, bakın Micron'da da şu yükselen kanalı takip ettik güzel bir şekilde. Zaten elinde olan yatırımcılar içinde ne demiştim? Bunu takip edin. Aşağı kırılım geldiğinde karı alın çıkın. Sonrasında ise zaten tekrar bir trend oluştuğunda girebilirsiniz. Burada güzel bir kar yapıldı ve sonrasında trend aşağı bozuldu. Şu anda dün bir doji mumu bırakmış yaklaşık. Bugün yeşil bir mum gelirse tekrar bir dönüş yapabilir görüntüsünde. Burada bugün için 243 dolar kırmış olduğu kanalın desteği artık direnç olacaktır. 243-244 dolar civarı bugün direnci, aşağıda ise 210 dolar ilk desteğimiz Micron için. Marvel'e geçelim arkadaşlar. Marvel bakın önemli bir destekten 79 dolardan güzel bir mum aldı. Sadece hacim biraz düşüktü. Hem ortalamanın hem de önceki günlerin altındaydı. Ama çok çok normal, bu tarz hisselerde şu anda hacimlerin düşük olması normal. Çünkü az önceki konu, endeksin toparladığından emin olmak istiyor herkes pozisyon alabilmek için. O nedenle bunlar iyi ama hacimler düşük pozisyonları görebiliriz. Bugün 84-85 dolar bölgesi önemli direnç olacak. Yine 79 dolarda en önemli desteği hem yatayda hem de 100 günlük ortalama burada. Evet, Nebius'a geçelim arkadaşlar. Nebius'ta ikili tepe oluştuktan sonra boyun çizgisi kırıldı. Boyun çizgisi kırıldıktan sonra dün o bölgenin üstünde kapanış yaptık. 100 günlük ortalamanın oradan tepki alarak düşeni de kırdı. Dün Nvidia bilançosundan sonra aftermarket'ta gayet de güzel tepkiler geldi. %12-13 civarı bir artışla, yani 100 dolar, 103-104 dolarlara kadar çıktı. Şu bölgeye geldi diyebilirim. Şu anda bilmiyorum fiyatını. Dediğim gibi eğer endeks güzel bölgede kapatırsa artık Nebius'ta dönüyor diyebiliriz. Daha da baskının azalması için Nebius'ta 50 günlük ortalama olan 110-111 dolar üstünde kapanışlarda gerekli. Bunu da unutmayalım. Evet, Upstart'a geçelim. Evet, Upstart'taki durum biliyorsunuz faize çok duyarlı arkadaşlar. Faiz indirimleri eğer olmayacak, daha doğrusu en azından Aralık ayında olmayacak konusu yine yıprattı tabii ki Upstart'ı. Dipleri denemeye devam ediyor. Ancak burada 31.40 dolar artık çok önemli bir dibi. Bunun altındaki kapanışlarda daha da düşebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Çok uzun zamandır da Dead Cross'ta henüz bir dönüş yok. Şu konsolidasyon en azından yukarı kırarsa, yani 40 dolar üstünde kapanışlar gelirse en azından kısada bir miktar tepki alacak diyebiliriz. Oscar'a geçelim arkadaşlar. Oscar'da da artık yıl sonuna yaklaştık. AKA konusu önem kazanıyor. Trump'ın bu konudaki zaten tavrı çok belli. Kesinlikle uzatmayı düşünmüyor. Oradaki parayı ben direkt halka dağıtırım.
Tarzında da söylemleri var. O nedenle Oscar'da epey bir geri çekilme oldu. Desteklerini test ediyor. 13.34 dolar önemli desteği bugün de. Yukarıda ise 200 günlük ortalaması 15.95, yani 16 dolar önemli direnci. Yine şu düşeni çizdim ben. Bu düşen kırılmadan çok da bir şey beklememek lazım. Çünkü bu bölgede biraz konsolide olup buraya gelip tekrar geri dönebilir de. O nedenle çünkü ortalamaların da artık altında güç kaybı var. Dikkatli olmak gerekiyor. OKLO'ya geçelim. OKLO'da da OBO bakın çalıştı demiştik. Devam ediyor. Burada bu yapının bozulması için 111 dolar üstünde kapanışlar şart arkadaşlar. Eğer 111 dolar üstünde kapanış yaparsa en azından 122-125 dolar aralığına kadar bir tepki görebiliriz OKLO'da. O nedenle bu bölge önemli. Aşağıda ise 100 günlük ortalamasından fena bir destek almamış. 96.82 dolarda önemli desteğimiz OKLO için. Evet, EOS'ye gelelim. EOS'de de bir hisse sulandırma haberi vardı yanlış hatırlamıyorsam. O nedenle biraz düşüş geldi. Ancak 50 günlük ortalamanın altına attı. 3 gündür de yaklaşık bu bölgenin altında. Dün %5 civarı bir düşüş vardı. Hacimde yüksek. Bugün tekrar en azından 13.15 üstünde kapanış görmek gerekiyor. Yoksa aşağıdaki ilk desteğimiz, şunu da çizelim arkadaşlar. Şöyle. Buradaki ilk desteğimiz yaklaşık 11.36 dolar bölgesi. Evet, HOOD'a geçelim. HOOD'da da bakın bir düşen kanal var. Önceden de bir düşen kanalı vardı. Yukarı kırıp burada bir trade'e girmiştik. Hatta yanlış hatırlamıyorsam swing trade fırsatları videomda da vardı. Burada bir %12, %13'lük bir yükseliş yakalamıştık. Şimdi tekrar aynı kanalı, benzer bir kanalı yapıyor. Bakalım yukarı kırıp devam edebilecek mi? Bu şimdiki tek farkı 50 günlük ortalamanın ve 100 günlük ortalamanın altındayız. Aftermarket'ta üstüne geçmiştik. Gelen güzel haberlerle endeks güzel olursa bugün ya da en geç yarın bu bölgeyi zorlayacağını düşünüyorum diyebilirim. Lemonade'e geçelim arkadaşlar. Lemonade'de de bakın önemli, burada gap up yaptığı bölge 65.69 desteğine tutundu. Buradan bir tepki aldı. 72.11 dolar olan Fibonacci direncine şu anda takılmış durumda. Son 4 gündür oraları deniyor ama geçemiyor. O nedenle bugün yine 65.69 destek, 72.11 ise direnç olarak takip edeceğiz. 72.11 üstündeki kapanışlarda bence ilk geleceği bölge 79-80 dolar civarları olacaktır. Hatta bunu şu şekilde çizersem bence daha şık olacak. Tam 80 dolar, evet. 80 dolar ilk hedefi olacaktır. Evet, IREN'e geçelim. IREN tabi BTC Bitcoin minerlığından, yani Bitcoin madenciliğinden data center'a geçen şirketlerden olduğu için Bitcoin'in düşüşünden de ekstra etkileniyor. O nedenle dünü %6'lık bir kayıpla kapattı ama aftermarket'ta %5'e kadar da bir çıkış gördüm Nvidia'nın bilançosundan sonra. O nedenle 50 günlük ortalamayı zorlayabiliriz belki bugün endeks iyi olmaya devam ederse tabii ki. Hep bunları bu çerçevede konuşuyorum. 53.59 dolar üstünde, yani 50 günlük ortalamanın üstünde artık yavaş yavaş IREN'de de toparlama başlayacaktır. Bugün en azından 48.20 dolar olan şu destek, bunun üstünde kapanışın önemli olduğunu düşünüyorum. SoFi'ye geçelim. SoFi 100 günlük ortalaması, bakın 100 günlük ortalamadan 2 gün yaklaşmış, tepki almış. Güzel bir mum aldı dün. Hacim dediğim gibi biraz düşük. Ortalamanın da altında, önceki günlerin de altında ama mum güzel bir çekiç mumu. Bugün yine 26.38 üstündeki kapanışlarda 28.17 olan SMA 50'yi hedefleyebiliriz. United Health'e geçelim arkadaşlar. United Health, evet, bozulma devam ediyor. Bizim stratejimiz belliydi. 50 günlüğün üstünde al. Gap'i kapattığında sat. Burada güzel bir para kazandınız diye düşünüyorum eğer işleme giren varsa. Oradan da düşüş başladı açıkçası. Önce 50 günlük ortalamanın altına attı. Şimdi tekrar 100 günlük ortalamanın altında zayıflık devam ediyor. Zayıflığın giderilmesi için ilk önce 100 günlük ortalamanın üstünde kapanışlar görmek lazım. O da 318-319 dolar civarı. Yoksa aşağıda yaklaşık şu bölgeler, yani 290 dolar bölgelerine kadar bir geri çekilme olabilir. CrowdStrike'a geçelim arkadaşlar. CrowdStrike'da önceki zirvesini kırdıktan sonra bunu söylemiştik. Yaklaşık %8, %9'luk bir artış yaptı. Sonrasında ise tekrar bu bölgeye teyide geldi. Burayı destek yapma çabasında 50 günlük ortalamada bakın zaten çok yaklaştı. 516 dolar 505 dolar arası bu bölge önemli destek CrowdStrike için. Eğer bugün endeks iyi olursa tekrar şu yükselen kanalına atabilir ve burası bir fake olarak kalabilir. Ancak hep söylüyorum, endeksin iyi olması şartıyla bu formasyonlar çalışacaktır. AppLovin'e geçelim arkadaşlar. AppLovin'de çok uzun zamandır benim takip ettiğim şu yükselen trend vardı. Yükseldik yükseldik, sonrasında tekrar bu trende geri geldik. Bu trendle önceki zirvesinin kesiştiği yerde bakın burası önemli bir destek. Bu bölge 525 dolar bölgesi. Trendinde desteği bugün yaklaşık olarak 520 dolar bölgesi. 512-513 dolarda da 100 günlük ortalama var. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. AppLovin için burası çok kuvvetli bir destek olacaktır. Yani buranın aşağı kırılmasıyla hem zor ama kırılırsa da bu sefer kendimizi 470 dolarlarda bulabiliriz demek oluyor. Buradan endeks düzelirse sert bir tepki beklerim açıkçası. Düşünen varsa, AppLovin severler varsa bence grafiği bu şekilde takip etmeli. Rubrik'e geçelim arkadaşlar. Rubrik'te Dead Cross gelmiş, grafiği açar açmaz karşımıza çıktı zaten. Bakın şu düşen önemli. Görüyorsunuz. Denemiş olmamış. Burada birkaç denemesi var. Olmamış. Yani Rubrik şu düşen kırılıp üstünde kapanışlar almadan denenmemesi gereken bir kağıt kısa vade için. Bugün ise desteğimiz 0.618 Fibonacci noktası olan 67.72 dolar. Bu bölgenin üstünde bir an önce kapatıp 70 doların üstünde kapanışlar alması lazım ki şurası da artık fake olarak kalsın ve artık düşene doğru gitsin.
Evet, ASTS epey bir düştü. Bu da bakın şuradan yaklaşık zirvesinden %46, %47'ye yakın düşmüş ve şu anda bu düşeni zorluyor arkadaşlar. Bugün bu düşenin üstünde kapanış alırsa düşünülebilir. Ancak tabii ki söylüyorum, endeksinde en az SMA 50 üstünde kapanış yapmış olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Mesela burada benim stratejim ne olurdu? Düşeni kırdı, kapanış geldi. İşte atıyorum 100 lot almak istiyordum. 50'sini burada alırım. Sonrasında ise 50 günlük ortalamanın üstünde de kapanış aldı. Gördüm. Bir 50 lot, 50 işte 100 lotun yarısı 50'yi de 50 aldım. Bir 50 de burada alırım. 100 lotu tamamlar ve trendi sürmeye çalışırım. Benim stratejim bu şekilde olurdu. 100 günlük ortalaması önemli. Desteği 57.42 dolar. Evet dostlar, hemen değerli metallere geçelim. Altında bugün düşüş var. 4046 dolar çok önemli desteğimiz. Bakın burası şurada hafif ikili dip yapıp kırdığı bölge. Burası artık önemli destek. Bunun altındaki kapanışlarda artık 4000 dolar, hatta 3972 dolar olan 50 günlük ortalamasını konuşuyor oluruz. 4200 doların üstünde kapanış almadan düşüş baskısı devam edecektir. Evet, gümüşte de burada bir ikili tepe yaptı. Düşüş geldi. Ancak yine aynı bölgeden bakın burada da gümüşün kırdığı boyun çizgisinde temaslar var. Burayı destek yaptı. Gümüşün aşağıya gelme olasılığı biraz daha yüksek görüyorum ben. Çünkü hareketini daha sert yaptı ve ikili tepe formasyonu var. Burada da 52.63 üzerinde kapanışlar gelmeden 49.45 sonrasında ise 48 dolarlar gelebilecektir. Kripto paralara geçelim. Bitcoin'le başlayalım. Evet, Bitcoin'i uzun zamandır düşüş öngörüyordum. Özellikle 107.000 doların aşağı kırılmasından sonra çok dikkatli olunması gerekiyor demiştim. Kademeli olarak 87.703 dolara geliriz. Sonra oradaki tepkilere bakmak lazım demiştim. Kaçı görmüşüz arkadaşlar? 88.499'u görmüşüz. Benim hedefim Bitcoin'de gerçekleşti. Düşüş hedefim gerçekleşti. Şimdi önemli nokta, bu bölge önemli bir destek. Bakın burada yükselişin başladığı, burada bak ikili dip yapmış, sonra tekrar yükselişi başlatmış. Burası boyun çizgisi olmuş ve dün de zaten 2-3 gündür de buradan destekler alıyor. Yani ne demek bu? 88.700 çok çok önemli destek. 88.700 altında kapanış gelirse çok hızlı bir şekilde 74.900'lere, yani 73.900 ya 74.000 civarına geri çekilme olabilir. Çünkü arada bakın çok fazla önemli majör bir destek yok. Bu bölgeler önemli. Yani 74.000 76.000 aralığı önemli. O bölgeye kadar doğru düzgün pek de bir destek yok açıkçası. O nedenle buradan tepkiler görmek lazım. Bu grafiğimizi hemen bir haftalığa çevireceğim. Bakın şimdi haftalıkta iş daha net görünüyor. Bakın haftalıkta yükselen trendimiz buydu.
Bu bölge fake olarak kalırsa, yani haftayı pazar günü en azından tekrar buraya atıp kapatırsa tekrar artık umutlanabilirim biraz daha Bitcoin için. Ancak bu bölgenin özellikle 88.700 altında kapanışlar gelirse düşüş devam edebilir. O nedenle hem haftalık hem de günlük grafiklere bence bakın eğer Bitcoin taşıyorsanız ya da trade ediyorsanız. Ethereum'a geçelim arkadaşlar. Ethereum'da da düşen hala kırılamadı. Benzer şekilde aslında Bitcoin'i bekliyor hepsi. Yani az sonra Ripple'a da bakacağız. Orada da benzer durumu göreceğiz. 2878 desteği demiştik. Nereye değmiş? 2869'a değmiş. Buradaki hedefim de geldi. Düşüş hedefim de geldi arkadaşlar. Artık buralardan tepkilere bakmak lazım. Burada da 2878 tutmazsa çünkü 2400'leri konuşacağız Ethereum için. Onun dışında çünkü çok da önemli destekler yok gördüğünüz gibi. Burada da düşenin kırılımını beklemek lazım. Kripto paraların hepsi şu anda 50, 100 ve 200 günlük ortalamaların altında olduğu için satış baskısı var. Bu bölgelerin hızlıca kırılması gerekiyor hacimli bir şekilde. Evet, Ripple'a geçelim. Ripple'da da 2.06 desteği çalışmış. Eğer bu bölgenin altında kapanış gelirse en önemli desteği 1.90 dolardı, bunu konuşmuştuk. Yine bu bölgede bakın düşen henüz kırılmadı. Düşüş devam ediyor. Bence hepsi Bitcoin'in hareketini bekliyor. Burada da ilk direncimiz 2.30 dolar. Evet arkadaşlar, hafta ortası videomuzu, piyasa analizi videomuzu tamamladık. Umarım yani son 2-3 haftadır özellikle epey small cap'ler ezildi. Yukarıda kalan arkadaşlarımız oldu. BIST'ten Amerika borsasına gelen arkadaşlara bir merhaba dediler maalesef. Burası da Amerika'da da işler <laughs> böyle yürüyor dediler. Umarım bütün zararların çıktığı bir haftanın devamı olur bugün ve yarın. Haftaya da daha umutlu başlarız diye düşünüyorum. Dediğim gibi bence bugünlerdeki en önemli konu arkadaşlar teknik anlamda endeks. Endeksin toparladığını düşünüyorsanız, artık buradaki düzeltmenin tamamlandığını düşünüyorsanız pozisyonlara girin. Bunu düşünmeden risk bence alınacak bölge hala değil. Ancak bugün endeksin grafiğini açalım, tekrardan söyleyeyim. Bakın bugün 50 günlük ortalamanın üstünde kapanış pozitif bir kapanış olur. Düşen üstünde kapanış çok daha pozitif, hatta bayağı pozitif bir kapanış olur. Ancak 50 günlük ortalamanın altında bir kapanış alırsak bu da bugüne kadar tepki yaptığımız anlamına gelir. Hala düzeltme devam edebilir anlamına gelir. Bence bunları da siz de bir kendinizce değerlendirin. Pazartesi tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.